Galatasaray, bu transferle birlikte transfer piyasasını sarsmaya hazırlanıyor. Galatasaray, kadrosuna bir yıldız daha katmak istiyor ve Fiorentina yeniden devreye giriyor. Galatasaray şimdi yeni 10 numarasını arıyor. Takımı yetenek, hırs ve oyun görüşüyle yönlendirecek bir lider arayışında. Peki, hedefte kim var dersiniz? Lucas Beltran, Fiorentina'nın Arjantinli forveti, kulisleri hareketlendiren isim oldu. Mertens gibi önemli oyuncuların ayrılması beklenirken, baskı artıyor. Galatasaray, sadece bu boşluğu dolduracak değil, aynı zamanda takımı bir üst seviyeye taşıyacak bir oyuncuya ihtiyaç duyuyor. Lucas Beltran ise yeteneği ve oyun görüşüyle tam da bu ihtiyaca cevap verebilir. Beltran 24 yaşında, piyasa değeri 18 milyon euro ve Fiorentina, yaz transfer döneminde oyuncuya gelen teklifleri değerlendirmeye açık.